Konyaspor'un küme düşme hattından uzaklaşmak için bugün kazanmaya ihtiyacı vardı. Bizim şampiyonluk yolunda özellikle biz bu maçtan önceki hayalimiz bu akşam burada kazanıp rakibimizin eğer kaybettiği takdirde şampiyonluk coşkusunu yaşamak, şampiyonluğu ilan etmekti. Ama e, maalesef bu olmadı. Maça golle başladık. Aslında e, bu deplasmanda oynayan bir takım için e, çok büyük avantaj. Daha sonra e, hem bir bire yakaladık hem oyunda tam olarak istediklerimizi yapamadık. E, ilk yarıyı üç bir geride bıraktık. Yani çok mu çok fazla pozisyon vermedik ama Konyaspor girdiği bütün pozisyonları doğru değerlendirdi ve ilk yarı üç bir bitti. İkinci yarı hamlelerimiz oldu. E, hücumda özellikle yaptığımız hamleler üç ikiden sonra belli dakikalarda e, maça üstünlüğü yakaladık ve üç üçü yakaladık. üç üçten sonra da e, bizim gol atacağımız şekilde maç gidiyordu ama e, son dakikalarda yaptığımız bir hata, kaptırdığımız bir top, e, defansın arkasının arasına yediğimiz bir top da e, Konyaspor'u e, bu maçta e, galip ilan etti. Ben e, Konyaspor'u oyunundan dolayı kutluyorum, galibiyetinden dolayı kutluyorum. Çünkü maçın e, içinde e, birçok bölümde e, bizden daha iyi oynadılar. E, dediğim gibi özellikle üç iki, üç üçten sonra biz daha iyi oynadık ama e, rakibimiz e, bugün bizden daha çok mücadele etti, daha konsantreydi e, ve e, maçın sonunda da e, haklı bir galibiyet aldılar. E, kaybettiğimiz için üzüntülüyüz.
Çok önemli bir galibiyet aldık. Oyuncularımı kutluyorum. Özellikle ilk yarıdaki oyun gerçekten çok iyiydi, çok etkileyiciydi. Mağlup duruma düşmemize rağmen e, iyi bir oyun. Ve e, ilk yarı üç bir kapadık. Maalesef bu sene bunu yaşıyoruz. Tabii o stres, o baskı, o kaybetme duygusu, geçmişten gelen kazanamama duygusu oyuncuların üzerinde büyük bir stres, baskı yaratıyor. Tutamadık, üç biri tutamadık. Ee, ki çalıştığımız analizi yaptığımızda da yediğimiz gollerde özellikle geri paslarını çizgiye indikten sonra kalesinin geri paslarına dikkat edecektik. Öyle iki tane gol yedik. <clears throat> Ama sonunda kazandık. Önemli olan kazanmaktı. Oyuncularımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, önümüzde iki tane daha maç var, önemli maç var. İnşallah e, ligde kalan bir Konyaspor, seneye Süper Lig'de olan bir Konyaspor olur inşallah.
Bu
Bana penaltı geliyor.
Yani buradan çok anlayamıyorum.
Abdülkadir A,
Baldırdan sekiyor olabilir ama
Baldırdan geliyor.
değil mi? Baldır'dan geliyor değil mi hocam?
baldırdan galiba.
Ama el açık değil mi hocam? Yani bayağı şimdi hani böyle pozisyonda.
Hocam bu bak şimdi böyle bir pozisyon Cüneyt Çakır'da da oldu.
Evet.
Hatta VAR'a mı gitti, bir şeye gitti filan.
VAR'a gitti.
Verdi mi?
Ayaktan,
Johnson'un
Verdi mi?
Ayağımdan geliyor dedi.
ayaktan sekiyor dedi. İyi güzel sekiyor bak. Burada da sekiyor ama abi bunları bunlar işte kitaba yazıyorlar. Neyin kitabı abi? Neyin kitabı? Futbolun bir ruhu var. Şimdi burada adam oynuyor.
Orada da oynuyor.
Siz geçen gün Hıncal abiyle konuştunuz hocam.
Orada da oynuyor. Sekiyor ama oynuyor. Fakat hakemlere deniyor ki işte vücuttan geldi mi baldırdan işte vermeyeceksin. Bak öteki Cüneyt Çakır'ın pozisyonu da var. Ayaktan sekiyor ama el böyle. El şöyle.
Tabii.
Arkada. Oynuyor.
Başakşehir.
Şöyle duracak abi.
Bir de topu kesiyor hocam. Top gidiyor
Konyalı oyuncu.
Eller arkada duracak
mesela bak.
Johnson galiba.
abi. Eller arkada duracak.
Hayır.
Top gidiyor bir de hocam.
Bir de bir de oynadığı nereden belli hocam?
Eller arkada.
Dikkat et, sağ eliyle sol eli farklı. Yani kapatmış öbür elini, oynuyor, öldürüyor orada topu.
E topun geçmesini
Baldırdan geliyor, engelliyor.
Bak
engelliyorsun sen.
Bir de Abdülkadir Ömür'e gidiyor mesela.
pozisyon oluyor.
Bak şimdi sol eline bak, bak bak.
Tabii tabii.
Ne kadar farklı öldürüyor sağ eline göre.
Bayağı açık hocam.
Pozisyonun aslı ne biliyor musunuz? Yersenkirchen diye bir yer var Almanya'da kuzeyde.
<laughs> Biliyorum.
Yersenkirchen bu.
Ya Tra
Hocam bu...
Net hocam bu. Net, net
şimdi bak
Yersenkirchen.
penaltı bu.
Tra Trabzonspor oyunu yalnız bundan okumamak gerekir. Bir kere e, Trabzonspor çok kötü oynadı.
Tabii ki biz şu anda pozisyonlara bakıyoruz. O ayrı bir şey.
Evet, mağlubiyeti hak etti ama maç bir sıfır, dakika on altıncı dakika bu penaltı attı iki sıfır.
Ama iki sıfır oluyor. iki oluyor burada. iki sıfır bitti.
Ben bu yorumların da mesela şimdi seyirci görse ben bunu Trabzon işte rakip takım falan diye değil. Mavili oyuncuyla beyazlı oyuncu diye anlatmak istiyorum.
Tabii ma aynen.
Çünkü o futbolun nesi olduğunu görsün onu seyreden. Bana ne Trabzon'dan, rakibinden, Denizli'den, Başakşehir'den.
Tabii tabii.
Benim hedefim o değil. Benim hedefim o pozisyonun ruhunu seyirciye vermek.
Doğru, doğrusu ne?
Tabii tabii.
Onu söylemek. Tabii.
Anlatmak onu yani ruhunu anlatmak. Onu o çözsün sonra.
Pozisyonu kesmiş burada hocam. Direkt bak.
Kesmiş.
Ben hocam siz yukarıda Cüneyt Çakır'ın
Bak.
Zaten, zaten
Bunu vermeme sebebi o baldırdan geliyor olması
pozisyonundan sonra baldıra.
Geliyor.
mı?
tabii.
Ama bak ruhu yok. İşte bu iki tane topçu.
Evet.
Futbolun ruhu o değil.
Bu da
Şimdi şu şu pozisyonu versenize.
Ben oynarım abi, ben oynarım. Benim baldırdan gelir, ben öyle bir oynarım ki aklın durur.
Tabii.
Torino Juventus maçı bu.
Doğru. Evet.
Burada verdi değil mi penaltıyı? Burada vermiş miydi?
Verdi.
Verdi diye hatırlıyorum ben çünkü.
Delinte, Delinte Hollandalı ona çarptı. Ondan sonra
Doğru.
Penaltı.
Doğru.
verdi penaltıyı. Torino maçı.
E hani bacaktan gelince verilmiyordu?
Tabii tabii.
Abi bu bizde var ya, bizde bu enteresan. Bizde bu topu oynamayan hakemler bir de hoca geçirenler falan var ya.
Evet.
Ya insanları yanlış yönlendiriyorlar. Kitabı okuyorlar, okuyorlar. Yalan yanlış bunların taraftarları da var. Futbolun ruhu bu. Futbolun ruhu bu.
hocam sabaha kadar bak yukarıda ne
Penaltı ya.
İşte veriyor adam.
konuşuyorduk?
Penaltı.
Sabaha kadar o pozisyon penaltı. Cüneyt Çakır'ın pozisyonu için konuşmuştuk.
Evet.
Bu pozisyonda sabaha kadar penaltı.
Peki var. Var hocam. Var diye, var diye bir sistem yok mu?
Hatta biz kendi aramızda Mehmet kendi aramızda şunu konuştuk bak.
Ama işte kuralda diyor ki kural futbolun ruhuna uymayan bir
Hayır.
İkiye bölünmeli.
şekilde yorumlanıyor.
İşte ondan dolayı diyorum zaten.
İkiye ayrılmalı. Her bacaktan, her ayaktan gelen, ele gelen penaltı değil
E burada kural yok mu?
Ama bak öteki pozisyon çok net mesela.
diye.
Hani bak burada sanki o kadar net görünmüyor baldıra burada hocam.
Mehmet, Mehmet senin dediğin doğru da adam diyor ki vücudundan geliyor, orasından geliyor, burasından geliyor.
Öteki daha net mesela. Evet evet.
O da kendi içinde ikiye ayrılmalı bence.
Adam engelledi abi. Şeyde
Tabii canım.
Ya ko
de engelledi.
Topu, kes, topu kesiyoruz.
Engelli. Burada kasıtla engelliyor.
sen
Topu kesiyoruz.
Adam diyor ki aa topuğuma çarptı. Dur böyle yapayım, dur şöyle yapayım. O zaman her şeye penaltı çalamazsınız.
daha önce de konuşmuştuk. Erman Hoca söylüyor tabii, kural işte kitaba göre esas ruhu çok önemli. Yani hakemler hakemler
O kitabı yakacaksın abi.
Bir kez daha gösterelim o Torino Juventus maçındaki pozisyonu.
en önemli ruhuna göre hareket etmeli. Ve de ve de zaten Denizli'li oyuncu o Berdiç'e baktığında kolundan çok sol kolundan bariz belli öldürdü.
Evet.
Aynısı hocam.
İlk, o, ilk
Bak çok bariz.
Bak.
pozisyonda da hocam dedik zaten penaltı diye.
Yani sağ koluyla sol kolu
Aynısı hocam.
Top geçmiyor zaten
zaten tabii
Vermiş penaltıyı.
aslında. Top geçmiyor ya.
Ender. Ya kol sağ kol arkaya doğru açılmış, sol kolla öldürüyor.
İzlerken söyledik zaten normal.
Çok dengesiz duruş. Yani o topu ancak öyle ölür zaten. Top ölüyor zaten. Direkt öldürüyor. Çarpma yok.
Dün hangi maçta vardı ya? Bir oyuncu geldi sıçradı. Öteki sıçrayamayacağını anlayınca böyle yaptı, öyle yaptı. Üstünden beyin üstü düştü. Onu düşene aleyhine verdi faulü. E bilmiyor topu. Kambur.
Kan buraya atıyor.
Çıkmıyor çünkü.
Tabii.
Gösterdi, çıkmadı. Gösterdi, şöyle yapıverdi hemen. Ötekine faul verdi ya.
Çok net penaltı.
Peki var mı diğer pozisyonlara da bakalım.
Mesela kaleci bak bugün kaleci geldi, penaltı verdi değil mi?
Evet.
VAR'a gitti verdi halbuki.
Evet.
E niye VAR'a gidiyorsun? Ver onu ya. Geldi bam diye geçirdi. Beşiktaş maçı.
Evet.
Caner'in faul, faul abi.
Bakamadım.
Faul. Kaleci geliyor. Kaleci geliyor. Futbolcuya geliyor. Kaleci çıkıyor. Kaleci çıkıyor. Futbolcu geliyor. O farklı. Kaleci çıkıyor, futbolcu geliyor.
Evet.
Orada faul gelendendir. Ama futbolcu çıkıyor, kaleci gidiyor. Faul yapacak kaleci.
Peki hocam size pas atıyorum şu anda.
At abi. Yan top.
Topa vuruyor oyuncu.
Nasıl?
Oyuncu topa vuruyor.
He.
Kaleci sonra ona vuruyor.
Farnol.
Nasıl anlamadım?
Farnol. Şimdi futbolcu kafayı vuruyor.
Hı. Evet doğru.
Kaleci de sonra futbolcuya vuruyor.
Dışarı gidiyor top ondan sonra.
Top dışarı gidiyor. Top oyunda mı dışarı mı gidiyor? Top dışarı gidiyor, gitti.
Dışarı gidiyor evet.
Ama top oyunda kalıyor.
Oyunda kalıyor.
İşte bak iki hafta iki ayrı karar.
Oyunda kalıyor doğru.
Bir öyle bir öyle ama işte bunları bunları görüntüyü getirmediğimiz zaman sen bana ne dersen de ben sana ne dersem deyip görüntü gelecek ki görüntüyle tartıştığımızda seyirci tatmin olacak.
O yüzden, o yüzden pas verdim hocam.
Biz burada haybeye böyle kendimizi şey yapıyoruz yani. Fazla da uzatıyoruz. Seyirci anlamıyor.
Şu e, bir başka pozisyon ikinci yarıdan arkadaşlar. E, burada e, uzun bir taç atışı kullandı. Bu Novak'ta e, Rize vardı, Rize.
Evet.
Onun gibi kullanıyor vallahi taç atışlarını.
Norveçli değil mi?
Liverpool, Liverpool, Liverpool,
Ha.
Sol bek.
Liverpool mu?
O da sol bek.
Liverpool'da oynuyor.
Evet evet.
Liverpool'da. Kızıl böyle saçlıydı değil mi Ender?
Evet evet.
Evet evet. Rize.
Vallahi ayakla atarmış gibi.
Yalnız bakın uzun taç atışlarının, bakın uzun taç atışlarının bir gelip iki ayağını koyup şöyle şöyle düz atmak var. Bir de gelip ayağını koyup Caner'in attığı gibi
E, yandan.
Ha evet.
O Caner atıyor onu.
şöyle atmak var. Şöyle atmak var.
Evet.
Evet. O.
Böyle atmak yok. Böyle atmak var.
İşte bu Novak şekliyle atıyor.
İdeal atıyor.
İdeal atıyor.
Novak iyi at, doğru atıyor.
İyi atıyor.
Evet.
İyi atıyor. Burada bir şey var mı sizce bu pozisyonda?
Bir şey yok abi. Ne var burada? Bir şey görmedim ben.
Evet. Bu pozisyon için herhangi bir
Yeah.
penaltı benzeri herhangi bir kararı gerek yoktur diye düşünüyoruz. Devam edelim. Var mı bu maçtan başka bir pozisyon?
Yazık ya. Vallahi bu çocuğa acıyorum ya.
Tamam. Bu iki pozisyon.
Kime?
Tek başına mücadele ediyor abi Charlotte
Sörloth'a mı?
Sörloth iki üç kişinin arasında.
ya.
Mustafa'yı zaten
Vallahi üzülüyorum
Tabii tabii.
dikmiş
çocuğa ya.
Direkt birebir oynadı onunla Mustafa.
başına Levent Hoca yumruyu.
Tek başına mücadele ediyor çocuk. altmış metre top sürüyor, kafaya çıkıyor, pas veriyor, duvar oluyor. Ne yapsın daha
O da kötü oynayacak hocam.
Bir
Normal o
çocuk ya?
de bir de
da mücadele ediyor.
Yardım eden
Tabii tabii.
bir de hocam Sosa doğru hocam, Sosa kontak kapattı.
yok ya. Vallahi üzülüyorum ya.
Abdülkadir öyle, Ekuban öyle.
Ekuban da etkisizdi bugün. Nwakaeme de çok etkili değildi.
Şimdi bir de Nwakaeme kontak kapatınca topu getirecek kimse de yok Sörloth'a.
Çok yalnız kaldı.
Eskiden top getiriliyordu. Rakip ceza sahası içine top sokuluyordu.
Devam edelim abi. Ne var bak?
Peki Konya'daki maça gidelim hemen. Konya Başakşehir maçına. Bu iki bu maçtan iki kritik pozisyondu. Ee, şimdi bu penaltı kararı, bu penaltı